İstanbul Boğazı dünyadaki yedi önemli su yolundan birisidir. Türkiye'de bulunan iki önemli boğazdan birisi olan İstanbul Boğazı, videoda da gördüğümüz gibi e, yoğun deniz trafiğine maruz kalmaktadır. Özellikle Asya ve Avrupa'yı bağlaması, hem Karadeniz'i hem Akdeniz'i bağlaması nedeniyle yoğun deniz trafiği ve e, gemi trafiği olduğunu görmekteyiz. Özellikle yük taşıyan gemilerin bu boğazı sıklıkla kullandığı, e, gerek Ukrayna üzerinden buğday gidişi, gerek diğer limanlardan e, Rus petrolünün taşınması için burası sıkça kullanılan bir su yoludur. Bu nedenle de dünya açısından stratejik olarak da önemlidir. Bu trafik yoğunluğu nedeniyle deniz trafiğindeki e, gemilerin bir kısmı İstanbul Boğazı'nın açıklarında videoda da görüyoruz, bekletilip sırayla geçilmekte, geçirilmektedir. Bunun sebebi ise herhangi bir büyük gemi kazasına sebebiyet vermemek, çevre felaketini engellemek için burada gördüğümüz gibi e, gemiler bekletilip sırayla e, alınmaktadır. Türk kılavuz kaptanlar aracılığıyla Boğaz'dan yirmi dört esa-, yirmi dört saat esasına göre hava durumunun uygunluğuna göre sürekli e, bu boğazı kullanmaktadır. Buradaki temel amaç hem boğazın trafiğinin devamlılığı hem herhangi bir kaza veya ekonomik zarara e, sebebiyet vermemek ya da çevre kirliliğine sebep olabilecek büyük bir deniz e, kazasına yol açabil-, e, yol aç-, açabileceği için bunun önüne geçmek için yapılıyor bu. Gemiler burada bu şekil bekletiliyor. E, videoda da gördüğümüz gibi İstanbul Boğazı'nın her iki yakasında da yoğun nüfus var. İstanbul Limanı'nın da hem bu nüfustan hem bu yoğun deniz trafiğinden e, s-, nasibini almaktadır. Türkiye'nin en önemli üç limanından biri İstanbul Limanı'dır. Burası çok işlek olup, e, özellikle ithalat ve ihracat bazında